Anadolu'nun yemyeşil vadilerinden birine kurulmuş, minaresinden beş vakit ezan sesinin yankılandığı şirin bir köyde Yusuf adında zeki ve sevecen bir çocuk yaşardı. Yusuf'un dünyası, bahçelerindeki elma ağaçları, dere kenarında zıplayan kurbağalar ve en çok da annesinin sıcacık gülümsemesiydi. Ancak son zamanlarda o gülümseme biraz solgundu. Annesi rahatsızdı ve çoğu zaman yatağında dinlenmek zorunda kalıyordu. Yusuf annesini böyle yorgun görmek istemiyor, onun için özel bir şey yapmak istiyordu. İşte Yusuf'un büyük sırrı da buydu. Ramazan bayramı yaklaşıyordu ve Yusuf annesine kendi elleriyle bir hediye yapmaya karar vermişti. Bu sıradan bir hediye olmayacaktı. Dedesi gibi usta bir ahşap oymacısı olmayı hayal eden Yusuf, annesinin takılarını, tesbihini koyabileceği, üzerine de lale desenleri oyacağı küçük ahşap bir kutu yapacaktı. Bu sırrını kimseye söylememişti. Her gün okuldan sonra dedesinin eski atölyesine gizlice giriyor, ıhlamur ağacından kestiği küçük tahta parçasıyla uğraşıyordu. Fakat bu iş hayal ettiği kadar kolay değildi. Elindeki küçük oyma bıçağı bir türlü istediği gibi gitmiyordu. Lale yapmaya çalıştıkça çiçeğin yaprağı kırılıyor, kutunun kenarını düzeltmeye çalıştıkça elinden kayıp çentik açıyordu. Üçüncü günün sonunda yine bir parçayı bozduğunda Yusuf sinirle elindeki bıçağı yere fırlattı. Gözleri dolmuştu. "Olmuyor işte, olmuyor. Asla dedem gibi olamayacağım," diye mırıldandı. Tam pes etmek üzereyken atölyenin kapısı yavaşça aralandı ve içeri nur yüzlü dedesi girdi. "Maşallah benim çalışkan torunuma," dedi dedesi bilge bir tebessümle. Ama bu sesler çalışan bir ustanın değil, sabrı tükenmiş bir çırağın sesleri gibi. Yusuf utançla başını öne eğdi. "Yapamıyorum dede, çok zor. Anneme en güzel hediyeyi vermek istiyorum ama ellerim beni dinlemiyor." Dedesi Yusuf'un yanına çömeldi. Yere fırlattığı bıçağı aldı, sevgiyle Yusuf'un eline tutuşturdu. "Yusuf'um," dedi yumuşak bir sesle. "En güzel hediyeler en usta ellerden değil, en sabırlı kalplerden çıkar. Senin ellerinde bir eksiklik yok. Sadece kalbinin biraz yardıma ihtiyacı var." Dedesi ayağa kalktı ve atölyenin köşesindeki eski bir sandığa yürüdü. İçinden avuç içi kadar dere yatağında yuvarlana yuvarlana pürüzsüz hale gelmiş gri bir taş çıkardı. Taşı Yusuf'un avucuna koydu. Taş hem serin hem de ipek gibi pürüzsüzdü. "Buna sabır taşı derler," diye açıkladı dedesi. "Bu taş sihirli değildir ama sana sabrı hatırlatır. Bak ne kadar pürüzsüz. Sence hep böyle miydi? Hayır. O da bir zamanlar nehrin dibinde keskin köşeli pürüzlü bir kayaydı. Ama su yıllarca, asırlarca hiç acele etmeden, hiç sinirlenmeden üzerinden aktı. Her akışında ondan ufacık bir pürüzü alıp götürdü. Sonunda bu kaya sabrın en güzel eseri haline geldi."
Ne zaman sinirlenirsen, ne zaman pes etmek istersen bu taşı eline al ve o suyun sabrını hatırla. Ve unutma, Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz ne buyuruyor? Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Sen sabrettiğinde Allah'ın yardımı da seninle olur. Yusuf, dedesinin sözlerini ve avucundaki taşın serinliğini kalbinin derinliklerinde hissetti. Başını salladı ve "Teşekkür ederim dedeciğim" diye fısıldadı. Ertesi gün Yusuf atölyeye yeni bir umutla girdi. Çalışmaya başlamadan önce Bismillah dedi. Kutunun üzerinde çalışmaya başladı. Bir süre sonra yine parmağı kaydı ve küçük bir çizik oluştu. Eskiden olsa hemen sinirlenip bırakırdı. Ama bu defa durdu. Derin bir nefes aldı ve cebinden sabır taşını çıkardı. Gözlerini kapatıp taşın pürüzsüz yüzeyini okşadı. Nehrin sabırlı akışını, dedesinin sözlerini ve en önemlisi Allah'ın sabredenlerle beraber olduğunu düşündü. "Estağfirullah," dedi kendi kendine. "Bu sadece küçük bir çizik." Sakinleşince aklına parlak bir fikir geldi. O çiziği yok etmeye çalışmak yerine onu desenin bir parçası yapabilirdi. Çiziğin etrafına incecik bir dal deseni oydu ve çizik sanki o dalın bir parçasıymış gibi göründü. Yusuf'un yüzüne bir gülümseme yayıldı. Sabır ona sadece öfkesini kontrol etmeyi değil, aynı zamanda hatalarını birer güzelliğe dönüştürmeyi de öğretmişti. Günler günleri kovaladı. Yusuf her gün atölyede çalıştı. Ne zaman yorulsa, ne zaman umutsuzluğa kapılsa sabır taşına dokunuyor, bir Fatiha okuyor ve Allah'tan yardım istiyordu. Sadece kutu üzerinde çalışmıyordu, sabrı da ilmek ilmek ruhuna işliyordu. Bir gün komşuları Fatma teyzenin pazar arabasının tekerleği kırılmış, bütün domatesleri yola saçılmıştı. Yusuf o gün kutusunun en zor kısmını, kapağındaki lale oymasını yapmayı planlıyordu. Ama Fatma teyzenin çaresiz halini görünce bir an bile tereddüt etmedi. Hemen yanına koştu, yerdeki domatesleri toplamasına yardım etti. Kırık tekerlekli arabayı evine kadar taşıdı. Fatma teyze ona dualar ederek bir avuç leblebi verdi. Yusuf o gün atölyeye geç kalmıştı ama kalbi daha önce hiç olmadığı kadar huzurluydu. Başkasına yardım etmenin verdiği mutluluk yorgunluğunu alıp götürmüştü. O gün lale oymasını yaparken eli hiç titremedi. Anladı ki sabır sadece kendi işin için beklemek değil, aynı zamanda başkalarının ihtiyacına da koşabilmekti. Bayram arifesi geldiğinde kutu nihayet bitmişti. Zımparalanmış, zeytinyağı ile parlatılmıştı. Üzerindeki lale deseni o kadar güzeldi ki Yusuf bile yaptığına inanamıyordu. Bu kutu sadece bir ahşap parçası değildi. İçinde dualar, sabır, sevgi ve göz nuru vardı. Bayram sabahı tüm ev halkı bayramlaştıktan sonra Yusuf heyecanla elleri titreyerek arkasında sakladığı kutuyu annesine uzattı. "Bayramın mübarek olsun anneciğim, bu sana."
Annesi bu küçük, el yapımı hediyeyi görünce gözleri doldu. Kutuyu eline aldı, pürüzsüz yüzeyini okşadı. Üzerindeki lale desenine hayranlıkla baktı. Kapağını açtığında içinden mis gibi ıhlamur kokusu yayıldı. "Yusuf'um, oğlum," dedi annesi, sesi titreyerek. Bu, bu bugüne kadar aldığım en güzel hediye. Yusuf, beğendin mi gerçekten?" diye sordu çocuksu bir endişeyle. Annesi onu kendine çekip sımsıkı sarıldı. "Beğenmek ne kelime, ben bu kutunun içinde sadece bir lale deseni görmüyorum. Ben burada senin haftalardır süren emeğini, bana olan sevgini ve en önemlisi de sabrını görüyorum. Senin bu gayretin bana en iyi ilaçtan daha iyi geldi. Allah senden razı olsun benim sabırlı oğlum." O anda Yusuf asıl sırrın ahşap kutu olmadığını anladı. Asıl sır, sevgiyle ve sabırla yapılan her işin en değerli hazineden bile daha kıymetli olduğuydu. Dedesi yanlarına yaklaştı, Yusuf'un başını okşadı. "Gördün mü Yusuf'um?" dedi gülümseyerek. "Sabır taşı sana sihirli bir güç vermedi. Sadece senin içinde zaten var olan gücü, Allah'ın sana verdiği sabır yeteneğini ortaya çıkarman için bir vesile oldu. Tıpkı Peygamberimiz Hazreti Eyyub'un hastalığına sabrettiği gibi, tıpkı Hazreti Yusuf'un kuyuda ve zindanda sabrettiği gibi, sabır, müminin en güzel süsüdür." Yusuf annesinin mutlu yüzüne, dedesinin gururlu bakışlarına ve elinde tuttuğu o muhteşem kutuya baktı. Sonra cebindeki pürüzsüz, serin taşa dokundu. Artık o taşa ihtiyacı kalmadığını hissetti. Çünkü gerçek sabır taşı, dedesinin verdiği o nesne değil, zorluklar karşısında pes etmeyip Allah'a sığınan, ona güvenen ve şükreden kendi kalbiydi. Ve küçük Yusuf bu sırrı ömrünün sonuna kadar hiç unutmadı.